Etmesi lazım.
İlyas sıkmış Akif'e köy yolunda pusu tutmuş.
Ben bir şey yapmadım.
Akif. Kim niye böyle bir şey yaptı?
Öğreneceğiz Melek.
İnşallah ölür. Kimmiş o inşallah ölür dediğin? He?
Kafanı dik tut. Bizi başsız bırakma.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Halef Köklerin Çağrısı yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Öncelikle arkadaşlar Melek her zamanki gibi yüzsüzlüğünü yüze vuracak ve konakta kalmaya devam edecek. Fakat Yıldız'ın e, arasındaki bozuklar, yani bunların arası bozuk ya, işte çekinecek, ne bileyim kavgalar falan sürecek. Fakat Yıldız hani Serhat'ı sevdiği için her şeye katlanacak. İlerleyen bölümlerde Akif e, Serhat'a karşı planlar kurmaya devam edecek. Fakat hani e, Serhat'ın Akif'e karşı sevgisi bunu yumuşatacak biraz. İlerleyen bölümlerde Melek'in annesi e, Sevda olduğunu, Sevde olduğunu öğrenecekmiş. Ve Yıldız'ın babası olma ihtimali çok varmış. Hani Melek'in şeyi kardeş bunlar. Kısacası böyle. Bildiğin Taranamız intikam.